Haftanın ilk işlem gününden hepinize merhaba arkadaşlar. dört Aralık Pazartesi, bugün Türkiye tarafında enflasyon verileri açıklandı. TÜİK'e göre enflasyon yıllık bazda yüzde altmış bir nokta doksan sekiz, ENAG'a göre ise enflasyon yıllık bazda yüzde yüz yirmi dokuz nokta yirmi yedi seviyesinde. Türkiye İstatistik Kurumu yıllık enflasyon verilerine baktığımızda Mayıs ayında enflasyon yüzde otuz sekiz seviyesine kadar düşmüştü. Bu yılın Mayıs ayında seçim öncesiydi ve burada enflasyon düşmüştü ya da düşürülmüştü diyelim. Bunu sizin takdirlerinize bırakıyorum. Sonrasında önemli bir faiz artırımı oldu. Faizler yüzde sekiz nokta elli seviyesinden yüzde kırk seviyesine kadar çıkarıldı ve bu ölçekte de enflasyonda artışın devam ettiğini görüyoruz. Yani artırılan faizler henüz enflasyonun belini tam olarak kırmış değil. İşte burada faizlerin özellikle yıllık bazda enflasyon seviyesine yakınsallaşması gerekiyor. Buraya yakınsamadıkça enflasyon tarafında artışın devam ettiğini göreceğiz. Bu yönüyle teknik olarak Merkez Bankası faiz artırımında sona gelmiş değil. Bundan sonraki dönemde de faiz arttırımlarına devam etmek zorunda kalacak eğer enflasyonu düşürmek istiyorsa. Tabii ki sadece faiz değil, öbür tarafta da arkadaşlar buna ek olarak parasal genişlemeyi de bitirmesi gerekiyor. Hatta piyasadan para toplaması gerekiyor. TÜİK'e göre yıllık enflasyon yüzde altmış iki seviyesinde. İstanbul Ticaret Odası geçinme endeksi tarafında, yani İstanbul Ticaret Odası'na göre enflasyon arkadaşlar yüzde yetmiş üç seviyesinde, TÜİK'in on puan üzerinde seyrediyor ve ENAG'a göre ise enflasyon yüzde yüz otuz seviyesinde. Sadece Kasım ayında ENAG'a göre enflasyon yüzde beş nokta elli sekiz artmış durumda. Özellikle TÜİK'e göre aylık bazda enflasyon artışını size göstermek istiyorum. Arkadaşlar Temmuz ayında yüzde dokuz nokta kırk dokuz, Ağustos ayında yüzde dokuz, Eylül ayında yüzde dört nokta yetmiş beş ve yine Ekim ayında üç nokta kırk üç ve bu ayda yani Kasım ayında da üç nokta yirmi sekiz geldi enflasyon. Ve bu ölçekte baktığımızda on, on, yirmi ve burada on daha arkadaşlar yüzde otuzun üzerinde son bir, iki, üç, dört, beş ayda enflasyon artışı olduğunu görüyoruz. İşte bu ölçekte baktığımızda konut fiyatları yüzde otuz arttı mı? Hayır. Otomobil fiyatları yüzde otuz arttı mı? Hayır. O zaman konut ve otomobil piyasası ne yaptı? Yatırımcısına zarar ettirdi. Elbette kendi konutunu alıp konutunda oturanların fiyatı çok çok önemli değil. Çünkü burayı kullanıyoruz. Aynı şekilde kullandığımız otomobiller de buna dahil. Ancak bu işin ticaretini yapanlar açısından gerek konut gerekse otomobil yatırımcısına kaybettirdi. Özellikle bu son beş ayda artan enflasyon, bu yılın ikinci yarısından sonra artan bu enflasyon da asgari ücretlilere yapılan zammı, memurlara yapılan zammı, işçilere yapılan zammı ve emeklilere zaten yılın başında yüzde yirmi beşlik ölü bir zam yapılmıştı. Ve ücretlerin iki bin yirmi üç yılında aldığı zamları bu enflasyon silip süpürdü. Borsada bu yıl yatırımcı sayısı rekor kırdı ve sekiz milyon iki yüz binin üzerine çıkmıştı ki şöyle bir durum oldu. Borsa duraklayınca ve bir miktar düşünce yatırımcılar hesaplarını kapatmaya başladı arkadaşlar. üç yüz elli bin yatırımcı borsada hesabını sildi. Yani burada çıkış da yapmıyor arkadaşlar. Hesabını tamamen silmiş durumda. Borsa yatırımcı açısından da yeniden kan kaybetmeye başladı. Bu haftanın ekonomik takvimine baktığımızda beş Aralık Salı günü saat on sekizde Amerika tarafında imalat dışı satın alma müdürleri endeksi ve hizmet satın alma müdürleri endeksi yani P M I'lar gelecek. Burada da beklenti yüzde elli nokta sekiz ve yüzde elli iki nokta sıfır seviyesinde. Amerika'da hizmetler sektörü bütün yapının yüzde yetmişinden fazlasını oluşturuyor. Bu yönüyle çok çok önemli. Burada hizmet satın alma müdürleri endeksi yüzde elli seviyesinin altına düşerse önümüzdeki aylarda bu durumda artık F E D bırakın faiz arttırmayı düşünmesi, faizleri indirmek için hızlı bir şekilde davranacaktır. Ve arkadaşlar Cuma günü son derece kritik. Bugün İslam verileri açıklanacak, saatlik kazançlar açıklanacak. Saat on altı otuzda Cuma günü dananın kuyruğu kopacak. Buradaki veriler beklenti dahilinde gelirse ve beklenti ölçeğinde gelirse piyasalarda ciddi ölçekte sıçramalar görebiliriz ki bu ne anlam taşıyacak artık Fed'in önümüzdeki süreçte faiz projeksiyonunu tamamen arkadaşlar şeffaf hale getirecek. Tabii ki yatırımcı nezdinde Fed bu yönde çıkıp ne zaman faiz indireceğini açıklamayacak elbette bu son kalan toplantısında. Ancak arkadaşlar piyasalar önümüzdeki dönemi daha rahat okuyabilecekler. Bu cuma günkü veriler oldukça kritik. Burada işsizlik oranında gördüğünüz gibi üç nokta beşli seviyelerdeydi aylardır ve burada tekrar bir yükseliş olduğunu görüyoruz. De beklenti yüzde üç nokta dokuz seviyesinde, beklenti dahili ve beklentinin üstünde gelen veri piyasaları destekleyecek. Diğer verimiz ise tarım dışı istihdam verisi. Bu çok çok önemli. F E D buna da çok önem veriyor.
Ve burada da arkadaşlar beklenti yüz seksen bin seviyesinde. Burada beklentinin altında gelecek veri piyasaları çok çok destekleyecek. Çünkü tarım dışı istihdamın gerilemesi demek burada işsizliğin artması anlamına geliyor ki bu durumda A B D ekonomisinin soğuyacağını ve enflasyon tarafında da düşüşün kalıcı olarak devam edeceğini bize gösterecek. Ve saatlik kazançlar tarafında da beklenti yüzde sıfır nokta üç seviyesinde. Önceki sıfır nokta iki idi. Burada beklenti dahilinde ve beklentinin altında gelecek veri piyasaları destekleyecek. Saatlik kazançların düşmesi de gelirin azalması, azalan geliri de enflasyonu aşağı doğru çekecektir. Korku endeksi genel olarak yirminin üstüne çıktığında risk artar. yirminin altına düştüğünde risk düşer. Korku endeksi yirminin oldukça altına geriledi. Bunu neden anlatıyorum? Korku endeksinde bir alım fırsatı oluştu arkadaşlar. Neden? Burada daha önceki dip bölgesi on dört otuz seviyesindeydi. Şu an itibariyle on üç kırk dört seviyesinde bulunuyor. Burada arkadaşlar dip sekiz nokta altmış iki seviyesi, daha önceki dönemde oluşan dip bölgesi. Burada volatil endeks tarafında bizi bir fırsat bekliyor ama burada arkadaşlar oynaklık çok fazla. Bu yönüyle de eğer kaldıraçlı işlem açacaksanız lütfen kaldıracınızı düşük tutun çünkü risklidir. Burada diplere çok çok yaklaştığımızı ifade etmek istiyorum ve buradan yukarı yönlü bir çıkış hareketi bekliyorum. Quantfury üzerinde V X Z üç şurada arama kutucuğuna yazdığınızda karşınıza arkadaşlar bu grafik geliyor olacak ve buradan arkadaşlar korku endeksi yani V I X'i alıp satabilirsiniz. Dediğim gibi dip seviyelere oldukça yaklaşmış durumda ve buradan yani on üç doksan dokuz on dört seviyelerden yukarı yönlü on altı yetmiş beş on sekizli seviyelere doğru bir atak gelebilir. Brezilya borsasında bir yükseliş trendi var. M S C I Brezilya E T F'i tarafına baktığımızda şu düşen trend kırılımı geldi ve burada arkadaşlar hali hazırda otuz dört seviyesinde bulunuyoruz ve buradan kırk birli seviyelere doğru bir atak görebiliriz. Önümüzdeki aylarda kırk dokuz elli seviyelere doğru da yeni yükselişler bizi bekliyor olacak. Yine Nasdaq'ta bulunan Coinbase hissesi de buradaki trendi yukarı doğru açtı ve burada özellikle yüz otuz iki üzerinde kaldıkça iki yüz on iki seviyesi önümüzdeki dönemde hedef olacaktır arkadaşlar. Bu yönde de iyi bir alım fırsatı geldiğini düşünüyorum. Çünkü kripto varlıklarda da yukarı yönlü bir hareket var. T L T'ye baktığımızda T L T'yi biz seksenli seviyelerden almıştık ve şu an itibariyle arkadaşlar doksan iki seviyesinde bulunuyor. T L T de A B D yirmi yıllık tahvil faizlerine bağlı. Bu tahvil faizleri düştükçe T L T'ler, T L T hissesi yükseliyor. T L T'nin de arkadaşlar kodu burada T L T şeklinde yazılıyor.
T L T tarafında bir ila üç ay arasında yüz dokuz seviyesini, üç ila altı ay arasında ise yüz otuz dört seviyesini beklediğimi ifade etmek istiyorum. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de arkadaşlar kırk bin kritik eşiği de aşıldı. Bitcoin yıl sonu hedefim olan kırk sekiz bin seviyesine adım adım yaklaşıyor, adım adım gidiyor. Ethereum'da iki bin yüz elli seviyesi kritik bir bölge idi ve bu bölge arkadaşlar bakın daha önce, önce destekti. Yine bu destek kırıldıktan sonra sert bir şekilde gerilemişti. Burada geldi, dirençle karşılaştı. Yine daha önceki günlerde de gelip burada takılmıştı. Şu an itibariyle arkadaşlar bu iki bin yüz elli seviyesi yukarı doğru aşıldı ve Ethereum'da önümüzdeki dönemde yıl sonu itibariyle iki bin beş yüz bölgesi ilk hedef. Yine bu kanalın üst band seviyesi olan arkadaşlar iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz seviyesi ise diğer hedef bölgemiz, kanalın üst band bölgesi. Bitcoin Cash'te de bu düşen trendi takip ediyorum. Bu düşen trendin yukarı doğru kırılımı ile özellikle burada arkadaşlar üç yüz iki seviyesinin aşılmasıyla ilk hedefimiz üç yüz doksan altı dört yüz seviyesi olacaktır. Burada arkadaşlar destek anlamında iki yüz on altı seviyesi gelirse önemli bir alım fırsatı oluşturacaktır. Bitcoin Cash'te de Bitcoin'deki yükselişe bağlı olarak yukarı yönlü trendin güçlü bir şekilde devam etmesini bekliyorum. Evet, Filecoin'de de yine bu düşen trend var. Burada da arkadaşlar ilk direnç bölgemiz beş altmış üç. Bu düşen trend bölgesi ise altı altmış seviyesi. Bu bölgenin kırılmasıyla önümüzdeki haftalarda dokuz elli seviyesi bu bölge hedef bölgesi olacaktır. Near'da hoşuma giden bir proje. Burada arkadaşlar iki on sekiz bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla iki seksen bire doğru bir atak beklediğimi ifade etmek istiyorum. Near'da iki seviyesi destek ve fırsat alım bölgesi. AVAX'ta yirmi dört elli direnç, yirmi dört ellinin aşılmasıyla ilk hedef otuz, ikinci hedef ise elli dolar seviyesi olacak. Burada arkadaşlar on dokuz seviyesi önemli destek ve fırsat alım bölgesi. Sol elli iki üzerinde kaldıkça ilk hedef seksen bir, ikinci hedef yüz kırk üç dolar seviyesi olacak. altmış yedi dolar seviyesi direnç, elli sekiz seviyesi ise arkadaşlar burada yirmi bir günlük hareketli ortalama destek bölgesi. Gerek dolar endeksi gerekse A B D on yıllık tahvil faizlerinde düşüş trendi devam ediyor. Bugün bir miktar toparlanma olduğunu görüyoruz ama bu yukarı yönlü hareketin devamı anlamına gelmiyor. Burada düşüşün arkadaşlar devam etmesini bekliyorum. A B D borsalarında Nasdaq tarafında ve S and P tarafında küçük bir düzeltme olduğunu görüyoruz. Yine S and P'de arkadaşlar dört bin beş yüz seviyesi ilk destek bölgesi. Yukarıda ise dört bin altı yüz bölgesi direnç bölgesi. Gerek S and P'de gerekse Nasdaq'ta yılbaşına doğru yukarı yönlü hareketin devamını beklediğimi yeniden ifade etmek istiyorum. Nasdaq'ta on beş bin yedi yüz yetmiş iki destek, on altı bin seviyesi direnç, bu bölgenin aşılmasıyla on altı bin yedi yüz seviyesi hedef olacaktır. Dolar T L'de yukarı yönlü hareket gıdım gıdım devam ediyor ama bu son günlerde arkadaşlar yukarı yönlü gidişte bir zayıflama olduğunu görüyoruz. Amaç yıl sonu otuz doların altında doları kapatmak. Burada arkadaşlar yılın sonunda dolar T L'de hedef otuz, seçime kadar ise otuz iki seviyesi, seçim sonrası otuz beş kırk aralığına doğru yılın ortasında ataklar beklediğimi ifade etmek istiyorum. Euro dolar paritesinde de bir sıfır dokuz kırk beş seviyesinin üzerinde kalamadık ve burada bir sıfır sekiz otuz sekiz bölgesi destek bölgesi. Bu bölgenin altına düşerse bir sıfır altıya kadar gerileriz. Üstünde kalırsa yeniden bir ona doğru arkadaşlar hareketlilik bizi bekliyor olacak. Euro dolar paritesinde genel anlamda yukarı yönlü trend devam ediyor ama buradaki destek ve dirençlere de dikkat etmemiz gerekiyor. otuz yetmiş beşi aştıktan sonra hedefimizin otuz iki seksen yedi olacağını konuşmuştuk. Yıl sonuna doğru otuz iki seviyesine kadar bir yükseliş bekliyorum. Burada elbette Euro dolar paritesindeki düşüş Euro T L'yi de etkiledi. Ve borsa tarafında sekiz bin sekiz bin iki yüz aralığı satış fırsatı olarak kullanılıyor. Burada arkadaşlar sekiz bin iki yüz geçilmedikçe borsada yeni bir yükseliş trendini beklemiyorum. Burada yabancı sermaye girişi iki bin yirmi dört yılının ortasına kadar zor gözüküyor. Belki seçim sonrası da olabilir. Yani seçime kadar yabancı sermaye girişinde ciddi bir atak görmeyeceğiz. Bu yönüyle de yerli sermaye ile borsa fazla yukarı yönlü gidemeyecektir. Aynı zamanda faizler de arttırıldığı için faiz de borsa açısından önemli bir rakip konumuna geldi. Bu da borsanın yukarı yönlü gitmesini zorlaştırıyor. sekiz bin ilk destek, yedi bin altı yüz ise diğer destek bölgesi. Dediğim gibi yukarı yönlü hareketin güç kazanması için önce sekiz bin iki yüz, daha sonra da arkadaşlar bu sekiz bin dört yüzün yukarı doğru aşılması gerekiyor. Kıymetli metallerde altın ve gümüşte güzel bir sıçrama görmüştük. Paladyum kan kaybetmeye devam ediyor. Bu arada arkadaşlar yeniden paladyum fırsat alım bölgesine gelmiş durumda, değerlendirilebilir. Ons altın iki bin yüz kırk altı seviyesine kadar yükseldi. Daha önceki kadim direnç bölgesi olan iki bin yetmiş iki bin seksen dolarlı seviyelerin üstüne attı ve burada bir kar satışıyla karşılaştı. Aşağıda arkadaşlar iki bin seviyesi ilk destek bölgesi. Burada iki bin üzerinde kaldıkça yukarı yönlü potansiyel devam edecek ve iki bin yetmiş iki bin seksen bölgesi aşıldıktan sonra yıl sonuna doğru iki bin iki yüz, yılın ortasında ise iki bin dört yüz dolar bölgesini beklediğimi ifade etmek istiyorum. Altın tarafında, ons altın tarafında yukarı yönlü trend devam edecek. Elbette bu gram altını da besleyecek ki daha önce de söylemiştim. Dolar T L'nin normatif seviyesi otuz beş. Bu yönüyle de baktığımızda gram altının şu an olması gereken fiyatı arkadaşlar iki bin üç yüz T L seviyesinde olması gerekiyor. Ama tabelada gördüğünüz gibi gram altın bin dokuz yüz seviyesinde bulunuyor. Ve burada da arkadaşlar iki bin ilk seviyemiz ve yılın sonunda iki bin iki yüz T L ve yılın ortasında da hem dolar T L'nin artış potansiyeli özellikle otuz yedi kırk bandına gelmesini bekliyorum yıl ortasında. Bunun yanında ons altında iki bin dört yüz dolara geldiğinde gram altın iki bin yirmi dört yılı ortasında üç bin T L seviyesini bulacaktır. Ons gümüşte de bu düşen trend kırılımı ile ons gümüşte güzel bir canlılık oluşacağını konuştuk. Burada yirmi altı yirmi beş direnci var. Bu direncin aşılmasıyla ons gümüş otuz dolarlı bölgelere hareket edecek. Aşağıda da arkadaşlar yirmi dört elli altı seviyesi destek bölgesi. Ons gümüşte de yukarı yönlü hareketin, trendin devamını bekliyorum. Gram gümüşte de daha önceki tepe olan yirmi bir seksen bölgesi aşıldı ve bundan sonra da bizi yirmi dört yirmi beş bandı bekliyor şeklinde konuşmuştuk ve adım adım hedefimize doğru gidiyor arkadaşlar. Kripto para ekosisteminde bir nokta otuz bir trilyon dolar üzerinde kaldıkça hedefimizin bir nokta elli bir trilyon dolar olacağını konuştuk. Tam da bu sınıra geldi. Burada bir dirençle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Ancak bu direnç yukarı doğru aşıldıktan sonra bizi iki nokta on dört trilyon dolar bölgesi bekliyor olacak. Aşağıda ise arkadaşlar bir nokta kırk trilyon dolar bölgesi destek bölgesi. Kripto para ekosisteminde ocağın onunda S E C Bitcoin'in spot E T F'lerini büyük olasılıkla onaylayacak yüzde doksanlık bir beklenti oluşmuş durumda. Bu ekosistemi besliyor ve bu yönüyle de para girişi olduğunda arkadaşlar Total bir tarafında görüyoruz. Burada Ekim ortalarında Total bir, bir trilyon dolar seviyesinde bulunuyordu ve halihazırda bir buçuk trilyon dolar seviyesine gelmiş durumda. Yani yüzde ellilik bir artış var ve bu artışın da gerek iki bin yirmi dörtte gerekse iki bin yirmi beş yıllarında artmasını bekliyorum. Kripto paralarda, A B D borsalarında, o söylediğim hisse senetlerinde, altında, gümüşte pozisyonumuzu devam ediyoruz. Varlığımızın yüzde on on beşini mevduat faizinde aylık bazda değerlendirebiliriz. Projeksiyonumuz ölçeğinde yolumuza devam ediyoruz. Evet, bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip yorumlayabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi ve bereketli bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.